Geleceğin bireylerinin yetiştirildiği okullarımızda kütüphanelerin etkin kullanılması çok önemlidir. Bir okulda verilen eğitimin kalitesi kuşkusuz kütüphanesine verilen değerden, büyüklüğünden ve etkin kullanım sıklığından anlaşılabilir. Kütüphanemiz iki bin yılında faaliyete geçti. Okul idaresi, öğretmenlerimiz, velilerimiz, Okul Aile Birliği ve Koruma Derneği'nin katkılarıyla geliştirildi. Kitap bağışlarıyla da zenginleştirildi. Kütüphanemiz yüzde yüz eğitime katkı kapsamında velimiz Eyüp Yılmaz tarafından iki bin yedi yılında yeniden düzenlenerek daha modern bir düzeye getirildi. Bugün yüzlerce çocuk ve yetişkin kitabı, çok çeşitli türlerden ansiklopedi ve kaynak kitaplarla sürekli yayınlarımız mevcuttur. Küçük yaşlarda edinilen okuma alışkanlığı insana hayatı boyunca artı değer katmaktadır.
Kitaplar bazen zamanımızı geçirdiğimiz bir arkadaş, bazen bilgisine danıştığımız bir yol göstericimizdir. Bu bakımdan kitap okuma alışkanlığı geleceğe yapılan en iyi yatırımdır. Kütüphanemiz her gün sabah dokuz on beş saatleri arasında öğrenci, veli ve öğretmenlerimize hizmet vermektedir. Ders aralarında araştırma inceleme ödevlerini kütüphane rehberimizin işbirliği ile yapan öğrencilerimiz daha etkin ve profesyonel birer araştırmacı yolunda yol kat etmektedirler. Öğrenci ve öğretmenlerimiz bilgisayarlı kayıt sistemi ile üye olduktan sonra gönül rahatlığı ile kitaplarını ödünç alabilmektedirler. Yepyeni çocuk romanları, öyküler, masallar, şiir, hobi ve efsane kitapları ile her türlü kaynak eserin tek adresidir. Canınız mı sıkıldı? Araştırma ödeviniz mi var? Ya da soluklanırken dergi mi okumak isterdiniz? Ne duruyorsunuz? Sizi bekliyoruz.
Kitap okuma ve araştırma yapmanın dışında da birçok etkinlik yapılmaktadır. Özellikle yazarlarla buluşma ve kitap anlatısı etkinlikleri öğrencilerin merakla ve istekle bekledikleri etkinliklerdendir. Öğrenciler sınıf düzeyinde seçtikleri bir kitabı belirlenen bir sürede okurlar. Yazarı, kahramanları, kahramanın özellikleri, ana fikir, ana duygu, olayın özeti ve çözümü gibi hikaye unsurlarını kare masa etrafında toplanıp tartışırlar. Öğrencilerde büyük bir heyecan uyandıran ve kitap okuma sevgisi aşılayan bu etkinliklerden siz de faydalanabilirsiniz. Başka bir etkinlik ise yazarlarla buluşma. Öğrenciler yine sınıf düzeyinde seçtikleri bir kitabın yazarını anlatıya davet ederler. Bu sefer kitap eleştirisini yazarı ile birlikte yapmanın heyecanını da farklı ve daha etkin bir şekilde yaşarlar.
Tanımayan öylece geçelim. Yazarı
İsterdim. Akser, Aksel çok akıllı bir çocuk. E, Lilo'yu falan hep idare edebiliyor.
Şimdi de kütüphane rehberimiz Ayşin Hanım'la yaptığımız röportajı dinleyelim.
Dostluk olunca
Hepinize bol kitaplı günler dileriz.
onu biraz daha iyi tanıyacaksın.
Merhabalar, ben Yayın ve İletişim Kulübü'nden Gizem Mutlu.
Ben Ezgi Koşar.
Ee, kütüphane rehberimiz Sayın Ayşin Kayan ile kütüp- kitap ve kütüphane hakkında bir röportaj yapacağız.
Röportajımızı hazırladık. Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Ben Ayşin Kayan, bin dokuz yüz altmış dört Nevşehir doğumluyum. Evliyim. Bir kız ve bir erkek çocuk annesiyim. Kütüphane görevime iki bin yılından itibaren devam ediyorum. Bu yıl on birinci yılım. Bu okulda sekiz yıldır kütüphanedeyim. üç yılımı da Osman Gazi Lisesi'nde geçirdim.
Yıllarca kütüphanemizde gönüllü olarak çalıştığınızı duyduk. Neden kitap, neden kütüphane?
Kitap ve kütüphane ikisi birbirinden ayrılmaz bir bütündür. Yazının icadıyla birlikte insanlar bir şeyler yazmaya başlamışlar. Bu yazımdan sonra bunları bir arada toplamışlar ve kitaplar oluşmuş. Bu kitapların bizlere sunulmasında da kütüphaneler Öncelikli olmuş, kütüphanelerde saklanmış kitaplarımız. Bunların bizlere yayılmasındaki en büyük etken kütüphanedir. Kitap bizi düşünsel güneşimizdir. Kitap okumayan bir nesil kesinlikle gelişemez, büyüyemez, hayal kuramaz. Her şeyimiz kitap. Bu kitapları sizlere sunmak da kütüphanecilerin görevidir. Ben de okumayı çok sevdiğim için, ayrıca çocukları çok sevdiğim için bu görevi dokuz yıldır gönüllü yapmaktayım.
Kimler kütüphaneden faydalanabilir?
Okul kütüphanemizde öğretmenlerimiz, okul idaremiz, velilerimiz, öğrencilerimiz, çalışan herkes üye olmak şartıyla okul kütüphanemizden faydalanıyorlar.
Kütüphaneye üye olmak isteyen biri ne yapmalı? Bize bu konuda bilgi verebilir misiniz?
Bir resim ile okul kütüphanemize bana müracaat ediyorlar. Bu resimde ben öğrencilerimize üye kartı çıkartıyorum. Bilgisayarlı sistem olduğu için onlara üye numarası vererek kitap takibi yapıyorum. Kitapları bu şekilde üye olan herkese verebiliyorum.
Ne tür kitaplarımız mevcut?
Roman, hikaye, masal, şiir, tarih, psikoloji, felsefe, araştırma, kaynak kitaplarımız hepsi bulunmaktadır. Okulumuz öğrencilerimize, velilerimize daha faydalı olmak için gün geçtikçe de bunları geliştiriyoruz. Bu tür kitaplar vardır.
Kütüphanemizden en çok hangi yaş grubundaki çocuklar yararlanmakta veya kaçıncı sınıflar?
Okumaya geçen her öğrenci kütüphanemizden faydalanıyor. Özellikle ikinci sınıftan başlıyoruz. dört, beşinci sınıflar özellikle çok fazla okuyarak, altı, yedi, sekizler, bütün öğrencilerimiz okumayı seviyorlar.
Ne tür kitap faaliyetleriniz var? Yani okuma etkinliklerinin dışında neler yapıyorsunuz?
Kitap alım okumak dışında okul kütüphanemizde dört ve beşinci sınıflarla kitap anlatıları yapıyoruz. Çocukların sınıfça kitabını okuyup kütüphanemizde e, o kitap hakkında fikirleri, duyguları, düşünceleri, hayalleri, bunların anlatımı yapılıyor. Daha sonra bu kitabın yazdığı yazar kütüphanemize çağrılarak onlarla bir söyleşi hazırlanıyor. Okudukları kitapları resime, resimden kelimeye, kelimeden şiire dökerek çok güzel çalışmalar yapmaktadır.
Bunun dışında yazarlarımızla imza günleri yapmaktayız. Bu tür etkinlikler kütüphanemizde öğretmenlerimizin drama çalışmaları yapılmaktadır.
Kitap okuma alışkanlığı edinmek için neler yapılmalı sizce? Bu alışkanlığı edinmenin sihirli bir formülü var mı?
Kitap e, okuma alışkanlığı edinebilmemiz için kitaptan zevk almalıyız. Zevk aldığımız her şey de bizlere zevkli gelir. İyi örnekler olarak e, bunları açıklayabiliriz. Mesela birinci sınıf çocuğunun yanında kitap okumamız ona iyi bir örnek oluyor. Bu örnekler ona okumayı sevdiriyor. Okuyacağımız kitapları yaşımıza e, ve kendi yapımıza olarak uygun olarak seçersek bunda daha başarılı olur ve daha çok severiz. Kitap sadece bir işkence değil, zevk alma yoludur. Bunu da kendi kendimize başarabiliriz.
Kütüphanede en sık karşılaştığınız sorunlar nelerdir?
Ee, en çok gürültü oluyor. Gürültünün biraz daha azaltılması, bunlar da bizlerin sayesinde olacak. Hepimiz birlikte olduğumuz sürece bu gürültüler aza inilecek ki okuyan çocuklarımız rahatsız olmasınlar. Ee, bir de kitap bağışının yapılmaması. Kütüphanelerimize ne kadar çok kitap bağışı olursa, kütüphanemiz ne kadar çok zenginleşirse o kadar çok okuyanımız artar, okumadan zevk alırız.
Son olarak öğrenci arkadaşlarımıza ve bizlere neler söylemek istersiniz?
Okulumuzda böyle bir imkanımız varken bunu güzel değerlendirmelerini istiyorum. Okumak, okumak, okumak. Okumak bizi uzaklara götüren, bizleri özgür düşünceyi, hayal dünyamızı geliştiren, en güzel duygular veren olaydır. Bu okumanın zevkine varmanızı ve birlikte varmaya çalışmayı istiyorum.
Röportaj isteğimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Ben de hepinize çok teşekkür ediyorum. Akpınar'a kocaman sevgilerimi yolluyorum.